dört dakikada üç milyon vurgun değil mi? Çok fena yani. Gerçekten çok fena. Zaten videoda ses yok herhalde değil mi? Adamların şey falan çok ilginç abi. Bu noktada acaba eşler ne kadar ışıklı bu arada? Ne- Görebiliyorlar mı? Ne kadarını görebiliyor da onu falan merak ediyorum. Bu da geri sayım var ya, dört dakikada neler yapabildiler falan filan diye. Böyle tam dört sıfır sıfırdan mı başlıyorlar acaba? Dur bakayım. Yok, üç elli altı. Okey. üç, üç dakika elli beş saniyede falan. Direkt giriyorlar. Aşağı yukarı neyin nerede olduğunu biliyorlar. Yani tamam, laptopları falan söküyorlar. O, okey de ya ekran kartlarına direkt R T X'lere saldırıyorlar direkt. Yani ilk başta şey zannettim olayı ilk duyduğumda ve açıp baktığımda böyle lan dedim acaba şey falan mı hani viral falan mı diye bile merak ettim, öyle söyleyeyim. Hani o kadar böyle iyi planlanmış gözüküyor ki direkt R T X'lere falan giriyorlar ya, sonradan yani sordum tabii ki telefonu, yok abi gerçek dediler yani. Viral falan değil, üç milyon T L'lik de zararımız var dediler. Dedim çok geçmiş olsun. Yani çok geçmiş olsun hocam yani. Çok kötü. Mesela şu an bunu burada alarm çalıyor mu acaba? Yani şu an alarm çalıyor mu acaba? Onu da merak ediyorum. Ses olmadığı için bir şey bilemiyoruz da şu an çünkü kapıyı bildiğin kırıp girmiş adamlar. E bütün rafları kırıp indiriyorlar. Şu an alarm falan filan çalıyor mu acaba? Sabah ezanıyla mı girmişler? He. Acaba soyanlar beyaz mı? Yani orada ne var? Neyi alıyorsun reis? Onu niye kırdın? O herif ben olabilir miyim lan? Cüssü olarak. Ha?
Mantıklı.
Ben olur muyum bu? Ufuk hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Valla cüssü olarak bana yakın sanki burayı ama boyu benden uzun gibi. Boyu benden uzun gibi yani. Oğlum ne kadar rahatsınız ya. Bak R T X kartları aldılar, ondan sonra şey dediler herhalde ya durun şuradan da iki üç tane işlemci kapalım deyip ciddi ciddi onu falan da böyle çok rahatlar abi. Çok rahatlar yani. Dur dur şunu da al şunu da al bırakma falan onu da al falan yapıyor baksana. Bak. Ne onlar ne? Ha bir de bunlar şey mi ki zaten? Vitrin ürünü değil mi onlar yani? Neyi bileyim ya. Bu neyin rahatlığı abi?
Mantıklı.
İbrahim Eftel Tüfekçi hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Abi biri elini kesmiş galiba. Kanından D N A'ya falan bakacaklardı galiba. Harbi mi?
Ya bildiğin şey modlar. Daha otuz saniyemiz daha var ya, dur hele falan. Hani dört dakikam var, istediğin gibi yağmala. Açık büfe modunda girmiş herifler yani, rahatlığa baksana. Arkadaki bak şey alanına falan hiç, e, bilgisayar deneme alanına falan hiç bulaşmamışlar. Sağ taraftaki şu arka şurası şey alan, burada bir sürü bilgisayar var, bir sürü kasa var burada, hazır kasalar burada. O gelip oyunu deneyebildiğiniz bir alan var da. Oradaki hiçbir şeye bulaşmamışlar. Direkt olarak yani kasalar da oradakiler bayağı epey pahalı kasalar olsa gerek ama adamlar gerçi kutulu parçanın peşindeler diyeceğim. Vitrindeki ama yani teşhir ürünü de götürüyorlar, bilmiyorum ki. En son ne aldılarsa oradan artık bir şeyler aldılar. Yani her kimse neyi çaldıklarını biliyorlar. Her kimse neyi çaldıklarını biliyorlar.
Oha.
O kesin.